Şu an oraya doğru koşuyoruz. Özgür hızlı gel. Evet. Şu an daha yakından görebilecek konuma geçiyoruz. Kameraman arkadaşımızla. Evet, görüyorsunuz o grubun otele girdiğini gözlemliyor şu an. Evet, çevik kuvvet ekipleri müdahale ediyor. Dağılın diyor. Şu an su sıkıyor yine polis. Tazikli suyla müdahale ediyor. Yine taş atanlar var. Evet. Şu an buradaki marjinal grup adeta polisi tahrik ediyor. Dağılın uyarısına kulak asmıyor. Bu nedenle polis de gaz bombası, biber gazıyla.
Kim tahrik ediyor lan? Kim tahrik ediyor lan? Kim polis tahrik ediyor?
Ne vuruyorsun? Ben haberciyim, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Vurma.
Evet sayın seyirciler, şu an itibariyle eylemcilerden birinin arkadaşımız Rıdvan Bıyık'a bir müdahalesi oldu yayın sırasında. Şu an itibariyle Divan Oteli'nin önündeki son durumu aktarıyordu. Rıdvan Bıyık bizlere polisin orada bir müdahaleye hazırlandığını, uyarılar yaptığını, o uyarılara kulak asılmaması üzerine de tazikli suyla Divan Oteli önünde müdahalede bulunduğunu söylüyordu. Şu an itibariyle tatsız bir olay gerçekleşmiş oldu. Şu anda ekranlarınıza yansıyan görüntülerse Gezi Parkı'nın önünden, Taksim Meydanı'ndan büyük oranda boşaltılmış vaziyette. Zaten çevik kuvvet ekipleri Gezi Parkı'nın içine girdiler ve oradaki çadırları da topladılar diyebiliriz sayın seyirciler. Zaten Gezi Parkı'nı boşalttı bilgisi de son dakika olarak ekranlarınıza yansıyor. İstiklal Caddesi'nden Taksim Meydanı'na bağlanan, yani İstiklal Caddesi'nin başı diyebileceğimiz yerde toplanan gruplar var. O grupların da Taksim Meydanı'na geçişini polis şu an itibariyle engelliyor. Divan Oteli'ne sığınanlar var. Gazdan etkilenip Divan Oteli'nin önünde bulunan eylemciler var. Onların polis müdahalesiyle dağıtılması isteniyor. Şu an itibariyle iş makineleri de Gezi Parkı'na girmiş vaziyette. Rıdvan Bıyık'a tekrar döneceğiz. Rıdvan Bıyık, seni dinlemeye devam ediyoruz.
Evet, şu an Divan Kavşağı'ndayız ve burada marjinal grup diye tabir ettiğimiz kişiler dağılmamakta ısrar edince polis müdahalede bulundu. Gaz bombası ve tazikli suyla müdahalede bulundu. Şu an görüyorsunuz bazı gruplar, bazıları otelin içerisine girdiler.
Marjinal falan yok burada yani.
Şu an tamam.
Gerizekalı.
Şu an gelir misiniz?
Marjinal yok yani.
Evet sayın seyirciler, gerginlik şu anda biraz tırmanmış durumda.